Çok uzun zamandır yapmıyorduk dostlar. Bugün harika bir konuğumuz var, Albey. Hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın?
Nasıl olalım kankam? Tırımız yandı biliyorsun. Üzülmeye kalmadan delinin biri kuyuya bir taş attı. Ya tamam prim kasıyorsun. Kısa yoldan takipçi kazanmak istiyorsun anlarım da. O kullandığın kelimeler ne oluyor birader?
Hı. Kankacığım yanlış anlamazsan bu ahlak yoksunu, primci, iftiracı adamdan daha fazla bahsetmeyelim.
Tabii. Nasıl istersen.
Biz onu bulduk, kulağını çektik, tamam dedi. Sonra yine aynı.
Hazır e, konusu gelmişken.
Dostum yani hiç beklemiyordum. Ne diyeceğimi bilemedim.
Eski dosttan düşman olmaz kankam.
Seninle özelden de konuştuk. Bazı yanlış anlamalar vardı.
Aynen aynen çözdüğümüz iyi oldu.
Ortalık tır şoförleriyle doldu. Düşüncelerin neler kanka?
Taklitler aslını yaşatır. Kusura bakma kanka.
Ya oğlum sen de bir gün Sünger Bob'tan kaçıyorsun, bir gün tır sürüyorsun. Gördüm geçen mafya olmuşsun. Ne ayaksın sen Muzrettin?
Kırk ayak kanka, her yerde varız.
Belli belli senin araç bir kırk ayak oluyor, bir tır. İçi desen Scania, dışı Volvo. Her tuşa basıyorsun gibi.
Neyse kardeşim. Sürpriz konuğumuz gelmiş.
Yeğenim, hoş geldin. Hediyem ulaştı mı sana?
Ulaştı reis, eyvallah.
Çok güzel bir sohbetti kankam. Teşekkür ederim. Davetin için ben teşekkür ederim dostum. Her zaman.